Azerbaycan ordusu, Dağlık Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında çok kritik bir öneme sahip olan Şuşa kentini işgalden kurtardı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, 28 yıl sonra Şuşa'da ezan sesi duyulacak dedi. Başkamanda, Başkomanda sizin rehberiniz altında Kuşa şehri Şal'dan azat edildi. Yaşasın Cana Mali Başkomanda. Eşk olsun Azerbaycan halkına. Karabağ Azerbaycan'dır. Aziz Kuşa sen azatsan. Aziz şuşağım, biz kaydımışız. Əziz Şuşa, biz səni bir çalacağıq. Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycançıdır.